Alt alta topladığımız zaman e, metinde toplam bin iki yüz otuz bir gemiye ulaşıyoruz. E, bu gemilerin biz metinde de e, karşımıza şöyle bir şey çıkıyor. E, binmiş her gemiye elli kürekçi diyor. Ki bu arkeolojik metinler, yani arkeolojik kaynaklarda da elli sayısı bir gemi için ideal. Çünkü yirmi beş kişi karşılıklı e, kürek çeken e, bir gruptan oluşuyor bu gemiler. Anlatacağım birazdan daha detaylı. Bu, e, bu noktada bin, e, bin, on beş bin kişinin e, civarında olduğunu tahmin edersek şeyin, e, Akha ordusunun sadece üç yüz gemi civarında olması lazım. Ve gerçekte de baktığımız zaman Ugarit gibi işte şey e, önemli deniz kuvveti olan güçlerin e, aslında e, kabaca on beş yirmi gemiye sahip olduğunu ve otuz gemi gibi bir e, gemi sayısının herhangi bir kent için çok iddialı olduğu. Zaten bin iki yüz otuz bir gemi gibi metinde geçen toplam hesap çok abartılı oldu. E, bunun e, buradaki metinden de yola çıkarak kabaca üç yüz gemi civarında olması gerektiğini e, düşünebiliriz. Ama muhtemelen bu on beş binin içinde de bir büyük, mutlak bir abartı vardır. E, onu da bir yandan e, göz önünde bulundurmamız lazım. Şimdi şey, e, Tunç Çağı'ndaki gemilere baktığımız zaman gemiler e, gövde hidrodinamiğe uygun olarak dar ve rüzgar direncini azaltmak için e, ve aynı zamanda karaya da çıkması kolay olsun diye e, düz ve alçak gemiler, aynı şurada gördüğünüz canlandırmada olduğu gibi. E, Tunç Çağı gemilerinin ortalama e, şeyi e, uzunluğu yirmi yedi metre civarında. E, gövdenin bir kısmında yirmi beş, bir kısmında yirmi beş olmak üzere toplam elli kürekçili gemilerin, yani en büyük ebatlı gemilerle karşılaşabiliyoruz. E, bu yüzden e, bu metinde geçen e, her gemiye elli kürekçi şeyinin doğruluğu var. E, ama bir geminin imalatı da bir düzine marangoz da e, yaklaşık altı aylık bir süreç e, tekabül ediyor. E, ama şöyle, modern gemi anlayışından biraz farklı. Mesela hani gemiyle bir yere gittikleri zaman aynı zamanda gittikleri yerde gemi hasar gördü veya tekrar gemi yapmaları gerektiği zaman ordunun içinde aynı e, marangozlar da var. Tekrar gemi inşa edebiliyorlar. Bugün bir tersane olmadan gemi inşa etmeniz mümkün değil ama o zamanki e, gemi teknolojisini kullanarak inşa etmek mümkün. E, onu söylemek lazım. E, gemilerin de canlandırmasına bakacak olursak böyle bir e, canlandırmayla karşı karşıyayız. Vazo resimleri de bunu e, karşılıyor. E, ama Tunç Çağı gemi savaşlarını gerçekten bir gemi savaşı olarak düşünmeyin. Aslında gemilerin birbirinin yanlarını çekerek e, bir düzlem oluşturdukları ve gemi üzerindeki savaştıkları bir durum. İşte bu yüzden de Troyalılar muhtemelen bir gemi üstünlüğünü tutmak yerine e, lojistik olarak kendilerini o güçlü surların arkasında tutmayı tercih etmiş olabilirler. Ve klasik dönem gemilerden en büyük farkları şu: mahmuz dediğimiz şu bölümde e, uzun bir metal çıkıntısı Tunç Çağı gemilerinde yok. Yani gemilerin aslında savaşırken hız alıp birbirine çarparak diğer gemiyi batırma gibi bir kavramı yok.